Gaziosmanpaşa sanatla gelişiyor, Sanat Akademisi gençlerin hayallerini gerçeğe dönüştürüyor. Güçlü yarınlarımızın teminatı olan gençlerimizi geleceğe en güzel imkanlarla hazırlamak için ilçemizde ilk olma özelliği taşıyan birçok hizmet ve projeyi hayata geçirdik. Bunun en güzel örneklerinden olan Gaziosmanpaşa Sanat Akademisi her yıl binlerce gencimizi sanatın farklı dallarıyla buluşturuyor. Sanata gönül veren gençler uzman eğitimler tarafından gerçekleştirilen eğitimlerle hem yeteneklerini geliştirme hem de sosyalleşme imkanı buluyor. Akademide müzikten resme, tiyatrodan sinemaya kırk üç farklı branşta eğitimler veriliyor. Kariyerini sanat üzerine planlayan gençler için akademik düzeyde konservatuvar ve güzel sanatlar fakültelerine hazırlık kursları düzenleniyor. Henüz ilk eğitim yılımızda on yedi öğrencimizi seçkin üniversitelerin devlet konservatuvarına ve güzel sanatlar fakültelerine uğurlamanın haklı gururunu yaşadık. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığımız protokol kapsamında okullara yönelik eğitim faaliyetleri düzenleyerek ilçemizdeki öğrencilerimizin sanatla iç içe olmalarını sağlıyoruz. Bu kapsamda öğrenciler ders dışı saatlerinde sanat akademimize gelerek eğitim alıyor, böylece yeni yetenekleri genç yaşta tespit ederek geleceğin sanatçılarını yetiştiriyoruz. Her yıl üniversitelerle yaptığımız işbirliği protokolleriyle hem sanat akademimizin kurumsal yapısını hem de eğitimlerimizin niteliğini güçlendirmeye devam ediyoruz. Tüm bu çalışmaların neticesi olarak Sanat Akademisi öğrencilerimiz birçok etkinlik ve festivalde sergiledikleri performanslarla göğsümüzü kabartıyor. Aramıza mesafelerin girdiği ve sosyal yaşamın neredeyse durma noktasına geldiği pandemi döneminde dahi sanatla aramıza mesafe koymadık. Sanat Akademisi öğrencilerimiz eğitimlerden geri kalmasın diye kurslarımızı dijital platformlar üzerinden online olarak devam ettirdik. Sanatın Sokak Hali projemizde meydan ve sokaklarımızı konser alanına dönüştürdük. Bu zorlu süreçte halkımıza moral verdik. Yine Sanat Akademisi eğitmenlerimizin düzenlediği online konserleri canlı yayınlarla vatandaşlarımızla buluşturduk. Evde kalan vatandaşlarımız için sosyal medya sayfalarımızdan çok sayıda program, etkinlik ve ödüllü yarışmalar gerçekleştirdik. Kültür ve sanatın birleştirici gücüyle bu süreçte tek yürek olduk.
Umutlarımızı yeşerten gençlerimizi kültürde, sanatta, sporda, eğitimde ve hayatın her alanında desteklemeye var gücümüzle devam edeceğiz. Hizmet, proje ve yatırımlarımızla Gaziosmanpaşa'nın geleceğini inşa ederken bizden sonraki nesillere yalnızca bir şehir değil, büyük bir şehir kültürünü de miras bırakacağız.